Bir derenin kıyısında yüksekçe bir duvar vardı. Duvarın üstünde de susamış, dertli bir adam oturuyordu. Duvar suya ulaşıp susuzluğunu gidermesini engelliyordu. Zavallı adam gözünün önündeki suya ulaşmak için balık gibi çırpınıyordu. Birden aklına duvardan suya kerpiç atmak geldi. Kerpiçin düşmesiyle suyun çıkardığı ses, sevgilisinin sesini duyan aşık bir adamı sarhoş etti adeta. Bunun üzerine duvardan kopardığı kerpiçleri peşi sıra suya atmaya başladı. Dere dile geldi. Ey insanoğlu, böyle kerpiç atarak beni niye rahatsız ediyorsun? Bunun sana ne faydası var? Susamış adam şöyle yanıtladı. Kerpiç atmamın bana iki faydası var. Birincisi, kerpiç düştüğünde çıkan su sesi susuzluğumu hafifletiyor. İkincisi, kopardığım her bir kerpiç taşı duvarı biraz daha alçaltıp beni suya yaklaştırıyor. Yaşam bir derenin ışıltısı ve berraklığında dinlenme, huzura erme beklentisinden başka nedir ki? Ancak dünyaya gözlerinizi açtığınızda avuçlarınızı uzatmanız için bekleyen bir dere yoktur yanı başınızda. Doğduğunuz anda ona dair belli belirsiz bir özlem kaplar yüreğinizi. Hayat yolculuğunda önünüze dikilen duvarlar, ayağınıza takılan çakıl taşları bu özlemi unutturma çabasındadırlar. Adımlarınız sizi dereden uzaklaştırdıkça özleminiz sizden habersiz boy verir içinizde. Ve gün gelir, tıpkı hikayedeki adam gibi hem duvarla baş etmeyi hem de yolunuzu gözleyen dereye kavuşmayı başarırsınız. Serin sularda huzuru paylaşmak, avuçlarımızı aynı duru suyla doldurmak dileğiyle. Hoşça kalın.